Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bugün sizlere kendi telefonunuza nasıl kırılmaz cam çekersiniz, onun yöntemlerinden biraz bahsedeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ee, daha sağlam, daha e, düzenli, kendi e, elinizle, kendi istediğiniz gibi daha güzel, daha hoş bir şekilde nasıl çekersiniz onu sizlere gösterecektim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu e, gördüğünüz gibi telefonculardan e, genellikle kullanılan bir e, marka arkadaşlar. iPhone yedi, e, istediğiniz marka, Samsung, Huawei, istediğiniz marka var arkadaşlar. Sonics. Bu ekranın fiyatı iki buçuk T L arkadaşlar. E, iki buçuk üç T L arası oynuyor arkadaşlar. Bunu e, telefoncular on beş T L çekiyor ister istemez. Her yerde yani fiyat değişiyor, on beş T L, on T L. Ve biz bunu kendi imkanlarımızla değiştireceğiz arkadaşlar. iki buçuk T L'ye aldığımız ekranı şu an kendi telefonumuza çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, telefonumuz J yedi Prime iki arkadaşlar. Kırılma camımız gitmiş arkadaşlar. Onu değiştirecektim. Hafiften de yerinden de oynuyormuş. Öncelikle şunu biraz hafiften çekeyim arkadaşlar. Kırılma camımızı söküyoruz arkadaşlar. Tamam. Kırılma camımızı söktük arkadaşlar. Hafiften e, şu çatlaklar zaten var arkadaşlar. Şunu şuraya indiriyoruz. Öncelikle arkadaşlar ee, şunun içinde peçetemiz olması lazım ve peçetemiz yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve içinde peçetemiz yok. Gördüğünüz gibi sadece ekranımız var ve bunu şuraya indiriyoruz temiz bir şekilde, herhangi bir şey olmayacak şekilde şöyle indirmemiz lazım. Öncelikle arkadaşlar ekranımızı güzel bir şekilde temiz e, imkanlarımızla, kendi imkanlarımızla sileceğiz arkadaşlar. E, bir de toz olmayacak şekilde arkadaşlar. Bu çok önemli. E, şimdi toz olursa arkadaşlar e, yaptığınız işlem ya da yaptığınız şey gözünüze hoş gelmez. Çünkü tozlu olan bir e, işlem yapmış olacaksınız. Bu daha ıslak olsaydı, biraz daha şey olsaydı biraz daha iyi olurdu ama kendi imkanlarımızla yapacağız arkadaşlar. Tozun kalmayacağını siz de göreceksiniz. Onu e, hafif bir ıslak bir şeyle sildikten sonra arkadaşlar şöyle güzel bir peçeteyle güzel bir peçeteyle arkadaşlar şöyle iyice tozunu alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde e, bir şey kalmadı.
Şöyle arkadaşlar, şu jelatini kaldırdığınız yer arkadaşlar telefona yapışacaktır. Jelatini kaldırdığınız yerden şurası telefona yapışacaktır arkadaşlar. Bunu bir defa kullanabilirsiniz. Bir defa kaldırıp indirirseniz yapışma şeyi biraz hani ister istemez biraz solayacaktır arkadaşlar. Hele toz aldı mı daha kötü olur. Bunu yapıştırırken çok dikkatli yapıştırmak lazım. Çünkü tam ortalığı tam güzel bir şekilde yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Bir de tam telefonu kaplayan kırılmaz cam alırsanız daha iyi olur aslında. Bu tam kaplamıyor ama arkadaşlar. Şu an indirdim şekil çok şekil, çok güzel bir şekilde indirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranı tamamen kapladı. Arkadaşlar ekranı kapladıktan sonra şöyle e, bir kart. Şöyle bir kartla arkadaşlar çok hafif bastıracağız arkadaşlar. Daha sağlam, tam ekranı tutacak şekilde arkadaşlar. Hani ekrana herhangi bir zarar vermeyecek şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Ekranımızda herhangi bir boşluk yok arkadaşlar. Zaten boşluk olsa beyaz bir boşluk olurdu. Şöyle arkadaşlar ekranımızı şöyle hafiften, çok hafiften sağlı sollu hani gidip gelmeli şekilde tam köşelere. Şunu yaptığınızda arkadaşlar, şu işlemi yaptığınızda eğer sıfır, yani sonra herhangi bir ekran takıldıktan sonra ben şunu yapıp ekranım sağlam olsun derseniz olmaz yani arkadaşlar. Ekran çekilir çekilmez yaparsanız ekran takılan ekranınız daha sağlam, daha güvenli bir şekilde olacağına inanıyorum ben. Yani bu bilgileri e, kendi kafamıza göre yapmıyoruz. Kendi bildiğimize göre bildiğimiz e, bilgileri sizle paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizden bir talebimiz var arkadaşlar. Sadece kanalımıza abone olursanız, kanalımıza destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Emeğimizi karşılığı için yani kanalımıza bir abone olursanız bizim için çok minnettar olurum sizin için. Arkadaşlar şöyle çektiğimiz ekranda herhangi bir boşluk yok. Telefonumuz tertemiz oldu arkadaşlar. Herhangi bir boşluk yok ya da bir hava e, taktığımız ekranda hava almış ya da şöyle tam ortalı güzel bir şekilde taktım arkadaşlar. Bu J yedi Prime ekranı. E, kendi telefonumuz J yedi Prime iki telefon arkadaşlar. E, ekranımız ona göre ekran aldık ama şu kartla yapmayı unutmayın arkadaşlar, kendi kartınızla. Videomuz bu kadardır arkadaşlar. Ekran e, iki buçuk T L nasıl ekran takılır, nasıl kendi imkanınızla, nasıl e, uygun bir yolla ekran takılır, onu sizlere gösterdim ve paylaştım arkadaşlar. E, kanalımıza abone olup beğenirseniz, kanalımıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar.